Bilal-i Habeşi veya Bilal bin Rebah, Habeşistanlı köle bir ailenin çocuğu olarak Mekke'de dünyaya geldi. Annesinin adı Hamame, babasının adı Rebah'tır. İslamiyeti ilk kabul edenlerden ve bunu açıktan ilan eden ilk 7 kişiden biridir. Ümeyye bin Halef'in kölesi Bilal'in İslam'ı seçtiğini duyduğunda onu vazgeçirmek için ağır işkencelere başvurduğu rivayet edilir. Bilal'in işkenceler karşısındaki direncinin Mekkeli müşrikleri çok etkilediği söylenir. Ümeyye bin Halef'in Bilal'e yaptığı işkencelere çok üzülen Ebu Bekir, ona bu işkenceden vazgeçmesini söyledi. O da onun ahlakını bozan sensin, onu bizden uzaklaştıran senden başkası değildir dedi. Bunun üzerine Ebu Bekir ona şu cevabı verdi. Benim yanımda senin şu kölenden daha güçlü ve kuvvetlisi var, hem de senin dinindendir. İstersen onu al ve bunu bana ver. Ümeyye bin Halef bu teklifi kabul edip öteki köleyi aldı ve Bilal'i Ebu Bekir'e verdi. Böylece Ebu Bekir Bilal'i işkenceden kurtarmış oldu. Bilal-i Habeşi 622 yılındaki hicrete katılarak Mekke'den Medine'ye geldi. Medine'de Müslümanlar namaz vakitlerinin bir şekilde bildirilmesi gerektiğine karar verdiler. Ancak bunun ne şekilde olacağı konusunda fikir birliğine varılamadı. Bu sıralarda Abdullah bin Zeyd gördüğü bir rüyayı Hazreti Muhammed'e anlattı. Rüyasında ezanın bugünkü şeklini duymuştu. Bunun üzerine Hazreti Muhammed duyduğu ezanı Bilal'e öğretmesini ve bundan sonra namaz vakitlerinin ezanla duyurulacağını bildirdi. Böylece ilk ezan okuyan müezzin Bilal olmuştur. Bir süre sonra Bilal-i Habeşi sabah ezanına "Esselatu hayrun minnen nevm", namaz uykudan hayırlıdır şeklinde bir ekleme yaptı ve Hazreti Muhammed "Bilal, bu ne güzel söz" diye onu tasvip etti. Bilal-i Habeşi Bedir, Uhud, Hendek dahil Hazreti Muhammed'le beraber tüm savaşlara katıldı. Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra Bilal Şam'a yerleşti. Rivayet edildiğine göre bir gün gördüğü bir rüya üzerine Şam'dan Medine'ye geldi ve sabah ezanını okudu. Bilal'in sesini duyan halk Hazreti Muhammed'in yaşadığı günleri hatırlayarak sokaklara döküldü. Tekrar Şam'a dönen Bilal-i Habeşi 641 yılında vefat etti. Ehl-i Beyt mezarı olarak bilinen Şam'daki Babüs Sagir mezarlığına defnedilmiştir.